İş dünyasının ünlü ismi Leyla Alaton bu hafta H T Kulüp'ün özel konuğu. Alarko Holding Yönetim Kurulu üyesi Leyla Alaton'un sanata dair düşünceleri.
Sanata destek vermek hepimizin görevi ama hepimizin görevi.
Kadın haklarını savunan Alaton'dan hemcinslerine tam destek.
Kadın haklarının yanında oldum her zaman için sizlere, genç kadınlara kendi paranızı kazanın dedim.
Alaton'un sosyal medyaya bakış açısı.
Engelle, engelle. Eğer güzel eleştiri tatlı bir şeyse seve seve.
Kadınlara olan desteğiyle bilinen, kadın hakları savunucusu olan ve samimi halleriyle etrafına pozitif neşe saçan Alarko Holding Yönetim Kurulu üyesi Leyla Alaton bu hafta H T Kulüp'e konuk oldu. Aynı zamanda sanatla yakından ilgilenen, her fırsatta genç sanatçılara destek veren ve sanat etkinliklerini hiç kaçırmayan iş insanı Leyla Alaton'la Yenikapı'daki Art Contract İstanbul'u birlikte gezdik.
Bir buçuk seneden fazla oldu sanatla buluşmayalı. Ve onun için ilaç gibi geldi, çok iyi geldi. Herkese tavsiye ediyorum. Mutlaka gelin. Sanat eserine baktığımda bir kere e, bütün dünyamı unutuyorum. Başka problemlerimi unutuyorum, e, yapmam gereken şeyleri unutuyorum. Hepsini unutuyorum. Sadece e, sanatçının ifade etmek istediği şeyi görüyorum. E, ne anlatmak istediğini düşünüyorum. Yani beni birdenbire başka bir gezegene götürüyor.
Sanata zaman ayıran Leyla Hanım her daim yeni sanatçılara destek veriyor.
Onlar bu kadar güzel şeyler yarattıysalar bizim yapacağımız en az şey en azından gidip görmek. E, bu demek değildir ki e, hepsine sahip olmalıyız, almalıyız ama görmeliyiz. Çünkü onlar görülmek istiyorlar. Görüldükçe cesaretleniyorlar. Görüldükçe daha iyisini yapıyorlar. Ve ne kadar çok tanınırlarsa o kadar insana ulaşabiliyorlar.
Sanatı bir yatırım aracı olarak görüyor musunuz? Koleksiyonerlik anlamında var mı birikimleriniz?
Hiçbir zaman yatırım aracı olarak görmedim. Görülebilir. Bu demek değildir ki görülemez ama ben öyle görmüyorum. E, yatırım aracı olsun diye e, koleksiyoner olmadım. Onun için e, satın almıyorum eserleri. Sadece ve sadece ruhuma iyi geliyorsa, bana bir şey bir şey söylüyorsa ve onunla beraber yaşamak istiyorsam Ve alabiliyorsam tabii ki e, sahip olabilirim.
Alaton, sanat fuarında oğulları Efe Eros ve Alp Atlas için eser beğendi.
İki oğluşum var. Hemen çektim resmi, e, yolladım hangisini size alayım diye. E, Joker'i düşünüyorlar. Bir
Oğullarınızdan bahsetmişken Leyla Hanım, sözünüzü balla kestim. Ee, nasıl e, büyüttünüz onları? Hangi felsefeyle? Onlara bırakacağınız e, en güzel miras ne olur? Nasıl?
feminist olmaları şekerim.
Oğullarınıza.
Feminist, evet. Eğer e, e, iyi insan olduklarını düşünüyorum. E, kadınlara mutlaka ve mutlaka, her, bütün insanlara ama özellikle kadınlara çok çok düşünceli, terbiyeli e, ve güzel davranmaları için, e, adil davranmaları için, maçoluk yapmamaları için e, elimden geleni yapıyorum.
Sosyal medyayı aktif olarak kullanan Leyla Hanım, sanal dünyada enerjisini pozitif anlamda takipçilerine yansıtıyor.
E, sosyal medyaya bayılıyorum. Çünkü sekizinci viteste gidiyor. Ben de çok hızlı bir insanım ve sosyal medyanın hızı bana uyuyor. Ben de ona uyuyorum. Ne zaman istersem o zaman paylaşıyorum. Ne zaman unutmak istiyorsam o zaman unutuyorum. Bir özgürlük alanı orası.
Alaton, yıllardan bu yana kadınların ekonomik anlamda ayakta durması gerektiğini önemle vurguluyor.
Her zaman için sizlere, genç kadınlara kendi paranızı kazanın dedim. Bu dünyanın bin hali var. Hiç belli olmaz. Ee, kötü şeyler olduğunda, başımıza geldiğinde mutlaka bizi ayakta tutacak en azından ekonomik özgürlüğümüz olsun diye her zaman söyledim, söyleyeceğim. Ee, yaşım ortaya çıkacak ama yirmi beş otuz senedir söylüyorum bunları. Ee, ve çok mutluyum ki bugün inanılmaz bir kadın gittikçe daha yüksek seviyelere çıkıyor. Şirketlerde, vakıflarda, derneklerde, e, belediyelerde, her yerde, her yerde artık kadının adı var diye düşünüyorum. E, mükemmel mi her şey? Hayır, kesinlikle değil. Ama o yolda hızla ilerliyoruz, hızla.
Kadınlara e, negatif ayrımcılık yapılıyor mu iş hayatında?
E, yapılıyor, evet yapılıyor, yapılacak, yapılmakta. Çünkü hala kulüp erkeklerden oluşuyor. Problem değil, biz çok severiz savaş vermeyi, mücadele etmeyi. Biliyorsunuz bizim yaratılışımızda var bu. Biz mücadeleciyiz ve hiç pes etmeyiz. E, tam aksine bizi e, yıldırmayan şeyler daha kuvvetli yapıyor. Onun için inatla, sebatla Ee, yukarı çıkıyoruz. Çıkacağız ve çıkan çok kadın var.
Kadına şiddetin toplumdaki bireylerin eğitilmesiyle son bulacağını düşünen Alaton, her türlü sorunun çocukluk yıllarında yaşanılan acı tecrübelere dayandığı görüşünde.
Kadına şiddet olayı insanoğlunun çok zavallı, çok ne diyeyim, o kadar korkunç bir şey ki herhalde ya acıyorum da o, ya şiddeti yapanların ne psycho, ne zavallı, ne psikolojik hasta olduklarını düşününce e, tabii ki onlara acıyorum ama onlara Allah rastlattığı kadına tabii ki daha çok acıyorum.
Ünlü iş insanına göre kadınlar güçlerini güzellikten almamalı.
Bütün gücü estetiğe, güzelliğe, fiziğe atfetmek yanlış bir şey. Çünkü bak ben senin kadar taze miyim? Tabii ki değilim. Annen yaşındayım. Problem yok. Problem yok. Her yaşın bir güzelliği yok. Var. Her yaşın. Ama daha gencecikken sadece güzellik ön plana çıkması büyük bir yanılgı. Çünkü ileride ne yapacaksın o zaman? Her tarafa yatırım yapmak lazım ama en çok buraya yatırım yapmak lazım. Çünkü bu gidiyor, gidici bir şey bu.
Mutluluğun çok da pahalı olmadığını düşünen Leyla Alaton, bu kadar pozitif olmasının sırlarını veriyor.
Her şeye karşı duyulan aşk ve enerji söz konusu. Ee, yaşam enerjinizi nereden alıyorsunuz?
Sen nasıl güzel çözdün beni böyle?
Çözerim.
Ha? Nasıl güzel çözdün beni böyle?
Bu aşk niye bitmiyor? Hiç bitme, bitmesin inşallah.
Hiç bitmez, hiç bitmez.
Evet.
Niye biliyor musun? Çünkü hep güzellik görebiliyorum. Hep güzellik ve e, iyi şeyler görebiliyorum. O beni enerjik tutan, benim hayatım sadece çocuklarım, sadece işim, sadece şu veya bu değil. Bir salata. Hepsinden var içinde. Birisi bazen azalıyor, öbürü çoğalıyor. Hep denge değişebiliyor. Ama bugün sanat, sen, beraberiz ve güzel bir şey yapmaya çalışıyoruz. Güzel mesajlar vermeye çalışıyoruz. Ee, ben bir o, o miksi seviyorum. Yani o, o, o karışımı seviyorum. Bir şey itiraf edeyim. Birazcık galiba kişilik, karakter meselesi de. Ben Allah'a şükür babamın kızı, e, iyimser bir tipim. Yani pozitif bir tipim. E, ama entelektüel olarak da bunun ne kadar yararlı olduğunu öğrenmiş biriyim. Anlatabiliyor muyum? Zaten öyleyim ama bunun bir de beni ne kadar koruduğunu, beni ne kadar e, e, sarmaladığını ve beni aslında güçlü yaptığına uyanmış vaziyetteyim. Ama bak cömertçe formülü paylaşıyorum burada. Daha ne yapayım istiyorsun? Yani bu yaptığım, buraya giriş yirmi yedi lira.
Yani burada bütün bir gün geçer, birkaç gün geçer.
Peki e, Alaton soyadına sahip olmasaydınız da bu kadar güçlü, e, bu kadar enerji dolu, bu kadar hayatı seven, bu kadar özgür bir birey olabileceğinizi düşünüyor musunuz? Yoksa buzdağının görünmeyen kısmı var mı? Kendinizle yüzleştiğinizde e, mutsuz olduğunuz taraflarınız var mı kendinize öz eleştiri yaptığınızda? Çünkü dışarıdan çok mutlu görünüyorsunuz Leyla Hanım.
Ee, e, ha öyle mi gözüküyorum?
Kesinlikle.
Ee, öyleyim ya, öyleyim, öyleyim. Bu şey değil, poz falan değil yani gerçekten öyleyim. İyi hissediyorum kendimi. Çünkü e, uyandım e, iyi olmayı seçmenin ne kadar önemli olduğuna. Yani akıllılık ettim. Dedim ki ya iki yol var, ya kötülüklere, kötü olan şeylere bakıp aşağıda olacaksın. Etrafına da iyi bir iyi gelmeyeceksin, iyi enerji vermeyeceksin veya tersini yapacaksın. Ben kendime iyi geleni seçtim, iyi olmayı seçtim. Doğruyu, pozitifi, iyi şeyleri görmeyi seçtim. Bu hayat kısa, yakında gideceğiz. Güzel tadına varalım. Alaton olmasaydım, vallahi bu Alatonluğa çok güç atfediliyor ama ben Leyla'yım önce, onu da söyleyeyim. Ee, Alatonluğum sonra geliyor bence. En azından ben öyle yaşıyorum onu. Ee, Alaton malaton hissetmedim. En azından yirmi yirmi beş yaşına kadar zaten haberim yoktu ne olduğundan. Ee, hala öyle yaşıyorum. Benim için soyadı o kadar önemli değildi yani. Onun arkasına saklanmadım ki. Alaton olduğum için Leyla değilim yani. Zaten önce Leyla'yım, sonra soyadım da öyle. Ee, bilmem ne olurdum ama bir şeyler olurdum ya eğer bu enerjide, bu e, iyimserlikte, bu pozitiflikte, bu yapıcılıkta, yani aynı karakterde e, Alaton olmayan Leyla olsaydı vallahi daha da çok şey yapardı bence.
Toplumun her alanında kadınların birbirine destek olmasını isteyen Alaton, kadın dayanışmasının en önemli savunucularından.
Kız kardeşliğin büyük savunucusuyum. Her zaman için birlikte daha güçlüyüz dedim. Ee, niye bu erkek milleti e, bu kadar başarılı? Çünkü tutunuyorlar birbirlerine. Hepsi yerini biliyor.
Evet.
Futbol maçı gibi.
Kavga da etmiyorlar.
Hiç etmezler. Niye biliyor musun? Çünkü herkes nerede duracağını çok iyi biliyor. Hiçbir öbürünün ayağına kolay kolay basmıyor. Onun için bizler de
Kadınlarda hırs sanırım geçiyor değil mi kadınlarda?
hayır efendim, biz de akıllı davranmıyoruz. Biz daha tek tek oynamışız Barbie'lerle, öyle diyorlar. Ama artık bir ekibiz. Artık beraberiz. Beraber güçlüyüz. Ee, ona da Uyandığımızı düşünüyorum. En azından ben uyandırmaya çalışıyorum. Ve ben e, birlikte güçlü olursak daha dengeli bir dünya olur, daha dengeli aileler olur, daha dengeli bir ülkemiz olur.
Boğa burcu olan Leyla Hanım, burcunun en önemli özelliği olan damak tadına çok düşkün. Diğer özelliklerini de kendisi sıralıyor.
Tamamıyla artık vejetaryen, hafif ve şey mutfakları tercih ediyorum. Sıhhatli e, ve iyi gelen mutfakları. E, Asya mutfağını seviyorum. Çok e, pozisyon aldığı için, çok böyle e, sert tatları olduğu için. E, öyle pasif tatlar sevmem. E, şey severim, acılar, e, öyle şeyler seviyorum.
Yağlı tatlar.
E,
Boğa burcu evcimendir aynı zamanda, evi sever. Doğru mu?
bayılır. Evi çok sever.
Evde vakit geçirmekten hoşlanır.
Evi sever, aile sever, arkadaşları çok sever.